Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Güvercin Ankara ailesi kanalımıza hoş geldiniz. Berkan'ın yanındayız bugün. Yanımızda kim var? Mehmet var. Ahmetcan kardeşimiz burada. Bugün kuşları gezmeye geldik. Berkan'ın kuşlarının kümeslerine bakalım. Uzun zamandır gelmiyor. Kardeşim sağ olsun gene bizi terasında misafir etti. Çayımızı, yiyeceğimizi, her şeyimizi gene hazırlamış, zahmet etmiş. Kuşlarına bakacağız, tek tek gezeceğiz. Kümesini ben çok merak ettim. Yavrular falan ne alemde, kuş uçuruyor mu falan. Gezelim, dolaşalım.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ankara Güvercin ailesine tekrardan geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Kuşlarımızı bu ay uçuramadık, geç kaldık. Yavrularımızı hep sattık.
Evet.
Kaan kardeşim geldi. Biz de dedik Kaan için açalım kuşlarımızı, seyredelim.
Kuşlara bakmadan önce Berkan, önce şu salmanın mevzusuna bakalım. Salmayı kaça yaptırdın?
Salmayı ben...
Salma nasıl?
Evet.
Ölçülerine, işçilik falan vesaire ne kadar tuttu?
Tamam.
Mesela en önemlisi dışkı temizleme olayı şu tarafta benim çok dikkatimi çekti.
Şimdi ben bu salmayı... Evet. Buradan çekmece sistemi var.
Buradan çekmece sistemi on numara.
Izgaralarımız tam olmadığı için çekip çıkaramıyorum tabi. Ee, normalde bir metre şey yaptık biz, uzunluk. ellide şey yaptık açı. Yani elli elli şey alamadığım için, ızgara alamadığım için açamıyorum. Şu an kırka kırk var içinde. elli elli ızgara bulamadım. O yüzden temizlerken şey yapamıyoruz. Ee, kışın dedim yani kuşlarımı daha güzel, daha sağlıklı yavru alabilmek için ben bu salmayı yaptırdım. Ee, gece kondulardan sağ olsun Kasım Yaşar diye bir arkadaşımız var. Salma yapıyor. O da bizi kırmadı.
Fiyatını da söyle isteyen arkadaşlar.
Ya fiyatı bu iki bin lirayı buldu.
Heh, Kasım Yaşar abimizden
Aynen. Kasım Yaşar Facebook adresi var. Ona yaptırdık.
arattırıp yap, yaptırsınlar.
Evet.
Bu şekilde.
Düzenli yavru alabilmek için bunu yaptırdık.
Yani fena değil, profesyonel bir salma dostlar.
Yani güzel bir salma.
Bakın.
Şöyle.
Gördüğünüz gibi. Berkan on numara yaptırmış. Altı gözlü. on iki tane kuş alıyor değil mi?
Evet evet on iki tane alıyor.
Yani bunda on iki tane kuş alıyorsa dostlar dünyanın yavrusunu alırsınız bunda. Nerede, nereden baksan hepsi aynı anda yavru yapsa on iki on iki yavru alırsın.
Tabii. Tabii. E ben şöyle yaptım.
yirmi dört tane yavru yapar o da.
Kaan e, alalara ağırlık verdiğim için bu üç şeyi alalara ayırdım.
Evet. Ben şimdi şöyle kuşları sizlere yakından göstereyim. Hatta bir tanesinin altında yavrusu bile var. Şöyle he, iki tane de yavrusu var.
İki tane de yavrular var.
Bakın dostlar şöyle maşallah demeyi unutmayın. Arkadaşımın kuşlarına nazar değmesin. Maşallah diyelim. Bakın kuşlarına verdiği yeme falan da bakalım. Berkan öyle kötü bakmaz kuşlarına dostlar. Bakın yemleri, taşları, her şeyleri, sulukları içinde. Suluğu da bak mantıklı şekilde buraya koymuş. Neden? Çünkü hayvan dışkı yaparsa içine düşmesin diye. Yine de ama ona rağmen burada problem yaşamış. Yine buraya dışkı yapmış.
Onu oraya koymadık. Normalde buradaydı.
Ha, şurada mıydı?
Annem onun suyunu değiştirmiş. Normalde ben işteyken annem bakıyor kuşlara.
He. Tabii aileden de birinin bakması önemli.
Tabii tabii. Annem benim büyük destekçim.
Şu alt takımdaki kuşlarımıza bakalım.
Burada da gene yeni eşe attım. Boz takkalı erkeğim var. Şöyle göstereyim. Damızlığım.
E, he, elini al göster bak.
Yani bu kuşlar büyük oynuyor kral. Ee, geçen sene de uçurmuştuk ya.
Evet.
Ama izleyemedik tabii.
Geçen sefer geldiğimizde Berkan'ın seferli kuşlarını izletmiştik dostlar ama bu sefer aynen
Aynen. Bu sefer yani yavruyu geç aldık. Uçurma fırsatımız olmadı. Bir de ben terasta kuş uçurmakta problem yaşıyorum. Nasıl? Yavruyu hemen uçurduğumuz zaman yavru biraz aptallaşıyor. Ama eke, aşağı düşüyor.
aşağı düşüyor.
Ekeleştiği zaman hiçbir problem olmuyor. Nasıl değil mi? Hani tüyünü atıyor ya.
Evet.
Tüyünü dizdikten sonra biraz da ekeleştiği için hayvan akıllı oluyor. Bir yere gitmiyor.
Evet.
E bir de burada e, her yer kuşçu olduğu için pırıltı da çok oluyor. E, kuşlarımızı uçuramıyoruz.
Yam yam çok. Biz onlara yam yam diyoruz.
Yani, yani artık ne olursa bir şey diyemiyoruz.
<laughs>
Bu da güzel bir dişim var böyle. Bu dişiyle bu erkeğimi yakıştırdım. Birbirine eş yaptım. Bu sene daha ilk defa deniyorum bunları. Bakalım ne olacak. Uçurup izleriz Allah nasip ederse.
Şu aşağı taraftaki kuşlarımıza da bakalım.
Aşağıdaki kuşlarımıza bakalım.
Sistem her yerde aynı dostlar bakın. Gördüğünüz gibi.
Yavrularını göstereyim.
Burada yavrularına bak.
Bunlar gene boztakkallar.
Ha, burada bir takım yavrumuz varmış. Ama
Boztakkallar da böyle ala yavrulara baktırdım gene.
bunların altına yumurta mı çektin?
Tabi tabi yumurta çektim. Şöyle göstereyim yavruları. Maşallah yavrularımız da böyle görüyorum. Filinta gibi.
Bakın dostlar çok güzel de yavru alınıyor salmada.
Çok güzel de yavru alıyor böyle. Bir de yeme vurmaları falan çok güzel oluyor.
Eğer, he. Şimdi birazdan büyük kümese de geçeceğiz.
Böyle yavrularımız.
Oradaki kuşlara da bakarız.
Bu yavrularımız satıldı. Elimde şu an alay hiç kalmadı.
Satıldı. He, iste.
Bunları dört bin liraya verdik.
<laughs>
Büyük yuvasını sağ olsun Mehmet arkadaşımın Diyarbakırlı bir iş adamı arkadaşı var.
Evet.
Sağ olsun o da alalarımızı geldi beğendi. Arkadaşımız bir de bize güvendi. Kuşları almadan daha yumurtadayken bize kaporasını verdi. Kuşları aldı.
Yani.
Sözümüze de itimat etti yani. Bizim zaten yalanla dolanla işimiz yok. Burada da platinlerimiz var. Şöyle göstereyim. Bunların yumurtalarını kaydırdım. Şu an iki ay dinlendirdim. Bir daha yumurtlatacağım. Şimdi kuşları devamlı dinlendirmeden eşe atarsa ne olur? Dişi kendini yıpratır.
Evet.
Sen biliyorsun yani Kaan bunları.
Evet.
Bunlar da böyle İstanbul'dan bir abimizden bize geldi.
Bunların bir tane de yavrusu var diğer kümeste.
Tabii.
Onu da gösterirler. Gösterir arkadaşlar.
Tabii.
Bazı platinler kafa tüyünü dizmiyor önceden.
Evet.
Ama Berkan'ın platinleri direkt kafa sapsarı veriyor.
Şimdi onu çıkaracağım, görürüz.
Aynen, ona da bakarız şimdi.
Tabii.
Aklınızda bulunsun. Birazdan o platine de geç, geçiş yaparız.
Yani.
Ben daha öncesinden baktım kuşların hepsine tek tek biliyorum o yüzden.
Burada da gene böyle bozbenekli takkallarımız var.
Ha, yavruyu da çıkarmış.
Yavrusu da çıkarmış. Şöyle güzel bir dişim. Ben bu dişimi çok seviyorum böyle koyuluğunu, tonajını, benek tanelerini falan.
Evet.
Çok sevdiğim bir dişi.
Şöyle yakından göstereyim kuşu da.
Tabii tabii böyle pası takkası çok güzel. Kanadı falan kuyruğu falan çok güzel. Şöyle bırakayım yuvada çek hatta.
Yani bu paslının en meşhur olduğu zamanlarda Berkan'da çok iyi paslılar vardı arkadaşlar. Ki şu anda bile mesela elinde çok güzel damızlık paslıları var.
Aynen. Bu da e, geçen seneki aldığım yavru. Daha bir yaşına geldi bu.
Evet.
Yeni ekeleşti yani kış yavrusundan.
Geçen sene buraya geldiğimde ben taban taklalı bir tane paslısını izlemiştim Berkan'ın.
Yani
Hatta o videosu da kanalımda var. Güzel gözüküyor değil mi?
aynen. Erkekli dişi de yavruları da
Ama diğer yumurtası boş mu Berkan?
Yok o da çıkar.
Geç kalmış ama. Ona baksam belki şey yapabilir.
Geç.
Bir, bir kontrol et, eğer şeyse videoda beraber açalım.
Yani bakalım. Ya keşke tek çıksa. Tamam.
Açılımını yapalım.
Tamam.
Baksana yumurtaya bir.
Yumurta mı? Hemen bakalım.
He. Yo yo ışıkla değil, direkt elinle çatlatmıştır zaten. Bu yumurta boş.
Vallahi bozsa daha iyidir.
He. Ben elime alır almaz bildim.
Şöyle hemen bir
<laughs>
Ya sen
Ağırlığından belli.
evet cıvımış.
Evet.
Boş değil bak, yarım kalmış, dolmuş. Gördün mü?
He.
Sonra üzerine yatmamış büyük bir ihtimal.
Evet.
Boşalmış. Normalde doluymuş bu.
Neyse daha iyi. Sen, sen onun yanına koy da şey olmasın.
Daha iyi tek olsun. Aynen.
Ha- hayvanın ayağı çapraz olmasın.
Tek olduğu daha iyi. Niye dersen daha bunlar yavruya bakamıyor iyi bir şekilde.
Şimdi o şekilde boş olduğu zaman arkadaşlar yanından yumurtayı almayın, yoksa yavrunun ayağı kayar.
Aynen bunlar gene yumurtlamışlar. Gene boz takkalım.
Hmm. Çıkartmışlar daha.
Yumurtlamışlar. Bunlar çok güzel yavru veriyor. Bu sene bunları tutturdum. Şimdi yavrularını göreceksiniz zaten. Bozkirler veriyorlar. Çok güzel. Böyle hani önceden bizim bozkirli takkallarımız ben bebekken hatırlıyorum. Böyle benekli taneli olurdu bozkirli dediğimiz. Önceden böyle kaplama tarzı bozkirler yoktu. Şimdi bu kaplama kirli bozkirliler nereden çıktı ben bilmiyorum yani. Yani bizim eski zamanımızda bozkirli yoktu. Şöyle bu da erkeğimiz boz, boz dumanlı kirli.
Da şeyde mi göstereceksin dişisine?
Takkal böyle göstereyim falan.
Oo, bunun takkası da giymiş bayağı.
Tabii bunun takkası da rengi de. Yani biliyorum ben takka arıyorum kuşta. Fizik arıyorum. Özellikle kanat kuyruk bir olacak. Güzel olacak. Bu erkeğim çok güzel yavru verdi kan. Yavrularını göreceğiz, bakacağız. Bu şekilde damızlıklarım bunlar.
Araplara falan bakalım Berkan şuradaki.
Tabii tabii gel. Bu tarafta da gene şurayı biz hastane olarak ayırdık.
He. Şurayı mı?
Ama şu an içi dolu tabii. Hasta kuşumuz olmadığı için.
He. Bakın bu da çok önemli.
Burası hastane. Burası gene sisteme hazırlanmış.
He.
Güzel ızgara sistemi falan, hani kuş pis yem yemeyecek şekilde.
Hasta olan kuşun olduğu zaman. Anladım.
Temiz bakacağımız şekilde ayarladık. Burayı da uçum kümesi yaptık. Hep içini tünek yaptık ama şu an yavrularımız hazır olmadığı için kullanmıyoruz. Faaliyette değil.
Evet.
Burada gene geçen sene uçurduğum bu.
Parayla aldığın kuşlar varsa onların da söyle, fiyatlarını da söyle.
Yani bu geçen sene uçurduğum boz takkal oynattığım Mehmet de izledi. Özümüz ömrümüzü yiyen, iki saat üç saat kanat sallayan, kırk elli metre oynadığı değil mi? Oynuyordu yani kırk elli metre rahat oynayan dişimiz. Bunun altından yavrular aldım. Çok güzel. Şu an uçuma gönderdim yavrularını, izleyeceğiz. Bu da bizim Ünal abi var. Ünal Aynacıoğlu. O abimizin erkeği damızlı. Sağ olsun bize yakıştırdı. Verdi. Hani bu kuşu git kapısından on bin lira ver alamazsın. Öyle birisi.
Anladım.
Ee, siyah incilerin sahibi şu anki. Yani bu erkek de çok değerli bir erkek. Yani zaten görüyorum kuşu.
Heybetli.
Anlatmaya gerek yok. Takla kanat kuyruk o biçim yani kuşta.
Kapatalım kanka. Aşağıdaki Araplarımıza geçelim.
Hemen. Bu salmayı da biz Keçiören'den aldık. Böyle bu şekilde. Evet. Keçiören'de bir abimiz var sağ olsun. Bize yaptı bunu. Uygun da fiyata yaptı. Hatta çerez fiyatına. Sağ olsun.
yüz liraya aldım ben.
yüz, yüz liraya abi.
Ben söyledim aynen.
Aynen yüz liraya sağ olsun.
<laughs> Berkan'a da bir tane aldırdık arkadaşlar yüz liraya.
Aynen. Aynen.
Şimdi burada da Araplarımız var. Bu Arapların bir tarafı Ertürk Karadağ abimin, bir tarafı da Cemal abimiz var. Kayaş'ta Cemal Dayı deriz biz.
Evet.
Onun erkeğiyle Ertürk abinin dişisinin yavruları.
Bak güneş de vuruyor ki acayip parlıyor.
Parıl parıl bunlar parlar. Zümrüt Arap bunlar zaten.
Aynen.
Şimdi bunların kanatlarını civalayıp size dışarıda göstereceğiz güneşte bir parlaklığını falan.
Şu an acayip gözüküyor ya.
Aynen. Kuşlarımız böyle simsiyah. Dişisini de getireyim. Ha, bunlar yavruyu ilk yumurtalarını attılar. Tek yavru çıktı, öldürdüler. Bakamadılar.
Şimdi kuşa, kuşu çekiyorum Berkan.
Evet çek.
He. Sen anlat kuşu.
Yani bunlar yavruya bakmadı.
Kafam, kafa mosmor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Zaten kendileri yavruydu. Şöyle kardeşim.
Zümrüt Arap.
Aman aman aman. Kardeşim abi terken de çekelim.
Ha, iki tane de yumurta yapmışlar.
İki tane de yeni yumurtladılar Kaan'cığım.
He. Tamam.
Ee, burada da gene aynı şekilde böyle mosmor olan bozduman ikili yumurtladı Mehmet.
İyi, hayırlı olsun.
Tek yumurta yaptı. Bunlar da benim çok eski ırklarım, dumanlı kirler. Bunlar da böyle parıl parıl parlar şöyle güneşte çekersen Kaan'cığım.
He.
Dumanlı kirlerim.
Güneş vurdun mu parlıyor.
Aynen. Eşi bozduman ikili. Yalnız bunlara ben bozduman, boz benekli böyle yavrulara baktırıyorum. Kaydırdım. Yavruları nasıl göstereyim? Şu masayı açalım şöyle. Bunlara baktırıyorum. Bunlar da büyüdüler maşallah.
Aman aşağı düşmesinler.
Yok yok düşmezler. Şöyle çekebilirsin Kaan'cığım.
Şu an on numara.
Bunlar da yavruya baktılar. Yavrularımız da takka perçem.
He.
Güzel de yavru vermişler değil mi Kaan?
Aynen aynen maşallah.
Yani boz benekli pasları falan çok güzel yavrular. Sağlıklı da.
Şunlardan gelme.
Aynen. Bunlardan gelme değil.
Ha, bunlardan gelme değil mi?
Bunlar değil. Yok ben bunları kaydırdım Kaan'cığım.
He.
Kümesin işini yaksın mı Ahmetciğim?
Bunlar, ikisi de çift tepe ya.
Aynen.
Dedim bunlardan mı gelme?
Yok yok bunlardan değil.
İçeriye geçelim hadi Berkan.
Bunları kaydırdık. Kaan'cığım buradaki dışarıdaki alaların gene.
Aynen şu büyük salmada olan arkadaşlar, şu tarafta salmamız var. Bak, şu salmadan aldığı yavrular, şurada bir salmamız var. O salmadan aldığı yavrular bunlar.
Bunlar da e, iş adamı arkadaşımız var Diyarbakırlı. Melik kardeşimize sattık. Geçen de hatta Facebook'ta paylaşım yaptım.
Evet.
Bunları sattık. Arkadaşımız bunları güle güle beslesin. Hayrını görsün.
Hayırlı uğurlu olsun. Uçursun.
Aynen güle güle beslesin. Bunlar uçuracak zaten. Arkadaşımızın da bayağı bir durumu iyi.
Hmm.
Seyis tutmuş hatta. Kuşuna güveniyor mu dedi, bana da sordu. Ben de kuşuma güveniyorum dedim. Bu kuşları verdik. Yani sen de bak.
Onu da çekeriz inşallah.
Şey merak ediyoruz Berkan, şu ba bal kafaların, he, platinlerin yavrusuna bakalım bir.
Ha, platin yavruyu. Tamam. Bir durdur. Hemen
Sen bulursun onu bak.
onu ayrı koyalım.
Getir getir ha orada.
Bu da gene
Bu yumurtaya mı geldi? Eşe mi geldi bu?
eşe gelmiş. Kızmış.
He, at da bakalım yerde.
Tabii canım böyle bak. Yani kafasının sarılığı falan. Kanat griliği falan.
on numara.
Güzel bir kuş. Yani tabi burada biraz karanlıkta şey duruyor ama masaya attığımızda kuş kendini belli eder.
Arkadaşlar Mehmet'i de hatırlarsınız. Bir ara çekim yapmıştık onun da kümesine gidip. İki tane güvercin uçuruyordu.
İnşallah inşallah. İnşallah gene uçuracağız.
Şimdi gene daha bu sene yine dört tane yavru daha uçurmaya başladı dün. Hayırlısıyla onun da.
Kaan kardeşim gene dayanamamış Mehmet'i sevdiği için gene bir çift hediye etmiş. Allah razı olsun Kaan'dan da. Kaan böyle her zaman bize yardımcı olan bir arkadaşımız sağ olsun.
Mehmet'e de bir güzellik yaptık.
İlaç bilgi hakkında yani Mehmet'e de Allah razı olsun, çok destek oluyor Kaan'cığım.
Evet. <laughs> İçeriye daha kuşumuz çok arkadaşlar.
Kuşumuz çok arkadaşlar.
İçerisi kuş dolu. Şöyle bakalım.
Şöyle ben buraya çıkarayım, burada bakalım.
He, getir getir Berkan.
Kaan dur dur sen bunları bir sokayım içeri. Kaan bu da dışarıdaki boz dumanlı kirli takkal erkek hani güzel dediğim vardı ya.
Evet.
Yani bozkirli yavrular vermiş boz takkalıma kırdığım için böyle. Çok güzel. Eskiden bozkirlerimiz böyleydi bizim Ankara'da.
Ya şu anda
Ya bilmiyorum, ben eğer yanlış biliyorsam beni arkadaşlar yorumlarda bilgilendirsin.
bak.
Eskiden bizim çok eskiden ben bebeyken babamgilin, amcamların beslediği bozkirler böyleydi. Ben kaplama bozkirli görmedim.
Niye göremiyorsun biliyor musun şu anda o kuşları? Şimdi herkes elindeki iyi kuşu satmıyor.
Evet.
Herkes elinde beğenmediği kuşu sattığı için başka adama da kırık kuş geçiyor.
Ya Kaan'cığım bunlar da evet fizik yapısı olsun, paça yapısı olsun, ayak yapısı olsun çok güzel.
Onu da
Bunları ben bu yavruları uçurmayacağım. Çünkü çok hoşuma gidiyor bu yavrular.
hmm.
Satmayacağım da bu yavruları. Şuna baksana kardeşim, yürüyüşleri olsun, takkaları olsun. Tam podyumluk kuşlar. Ben bunları gözümle yerde baksam yeter bana.
Evet.
Ama altından çıkan şimdiki yavruları uçuracağım.
Ya şimdi adamların eline kırığın kırığı geçiyor, anladın mı? O yüzden kimsenin elinde de yani böyle çok uzun süreli kuşçuluk yapan adamların elinde iyi kuşlar kalıyor.
Evet. Evet. Bir de kanat kuyruk yapıları bunların çok uçmaya ideal bir kuşlar. Bak böyle yani duruşları olsun, şey olsun.
Evet.
Bir de ben bu kuşları tutturduğuma inanıyorum yani.
Evet.
Yani uçurunca havada daha iyi belli olur ama renk olarak, tonaj olarak, böyle ayak yapısı, paça yapısı olarak ben bu kuşları tutturdum. Bir de güçlü kuşlar bak farkındaysan omuzlara bak şöyle, dirsek omuzlarına falan. Kanat yapılar falan oluşturmuşlar.
Şimdiden kendilerini oluşturmuşlar.
Daha ufaklar bunlar. Çok küçükler.
Yani.
Kaan. Ee, öyle. Beni arkadaşlar yorumlarda bilgilendirsin. Önceden Ankara'daki bozkirler böyleydi.
Eskiden besleyen yaşlı abilerimiz varsa onlar bilir.
Aynen. Yani önceden ben kaplama bozkirli diye bir şey bilmiyordum.
Videonun altına yorum atsınlar.
Aynen. Var mıydı önceden bilemiyorum ama bizi bilgilendirirlerse biz de bilmiş oluruz yani. Bu geçen sene tabanla oynayan paslı kuşumuzun yavrusu. Böyle biraz yanık büyüdü. İyi bakmadılar. Hem atmacadan kaçıyorlar hem de yavruya bakmıyorlar kardeşim. Bu kuşlar da böyle. Mehmet kardeşimden <laughs> sağ olsun.
Satılık mı bunlar Berkan?
Kardeşim bu kuşlar satlık değil. Bu kuşları biz tabanları var. Oynaması var. Biz bir de geçen sene o kuşu yarım çektik. Kaan da biliyor.
Evet.
Tam şeyini göremedik ama bu kuşlar gerçekten çok güzel oyun kuşu. Böyle paslı kostüm kuşu değil Kaan'cığım.
Bu yavruyu da uçuracağım.
Şimdi Berkan'la iddiaya girdik arkadaşlar.
Dişi herhalde.
Eğer bu yavru oynamazsa kanalda bir çift paslı hediye edecek.
Aynen. Ee, bir çift e, kanala en çok kişi ekleyen, en çok yorum yapan kişiye bir çift beğeni yapan, yani en çok kanala arkadaş ekleyin arkadaşlar.
Beğeni yapan.
Bu işler büyüyünce olur.
He.
Doğru değil mi Kaan'cığım?
Gelmezse yakasına yap, vermezse yakasına yapışır, ben gene alırım arkadaşlar.
Tabii alırız
Ver ver.
Evini biliyoruz.
alırız.
<laughs>
Hediye edeceğiz kardeşim. Şimdi e,
Dişi herhalde ya burada.
Ben şimdi çekim yapacağım diye hediye istemiyorum kimseden. Hani ama Berkan kendi kendine böyle bir teklifte bulundu.
kardeşim bu da bu da boz takkallarından.
Biz de hayır demeyiz.
Biraz bu yanık büyümüş. Şöyle bak, kanadı daha yeni patlıyor şuradan.
He. Beşinci fekte.
Aynen bir efekti. Bunun da takkası falan çok güzel. Böyle yapısı falan boz takkallarından. Bu kuş hiç uçmadan damızda ayrılacak. Bir de bunun kardeşi var.
Bazı arkadaşlar mesela tüy yapısı kuşlarının böyle oluyor. Onlar da görün arkadaşlar. Sadece sizin başınızda değil.
Yeni patlıyor.
Evet. Tüyden sonra düzelir o.
Yeni patlıyor. Tüyden sonra düzeliyor. Yeni patlamış. Bu da onun kardeşi. Boz dumanlı takkalı akkuyruğum şöyle göstereyim.
Hmm.
Bunlar hiç uçmasına gerek yok kardeşim.
Bunlar Erkan bunlar Melih, Melih'in istediği kuşlar değil mi bunlar?
Tabi bunları Melih'e sattık. Gene aynı zamanda. Vallahi bunların da biz şöyle fiyatını söylemiş bulunalım burada ama arkadaşlar çok artıyor falan demesinler. Bu kuşları biz beş milyara sattık. Mehmet kardeşim burada şahidi.
Evet.
Bu iki kardeşi biz beş bin liraya sattık.
Faturası yapıldı.
Damızda ayıracaktık. No, ben yanlışa düştüm şimdi. Ee, Mehmet hatırlattı.
Bulamadığın için.
Biz bunları sattık.
Maşallah kardeşim. Allah bereketini artırsın kuşların.
Sağ olsun kardeşim. Mehmet kardeşim benim böyle de güzel bir paslı bir yavrumuz var. Ee, daha küçük bir yavru. Cikcik ama böyle kalıbına falan şöyle koyayım ben. Sen bir bak.
Bu yavru benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar.
Aynen böyle yürüyüş olsun, takkası olsun.
Aynen.
Yani bu jumbo denilen kuşlar gibi.
Ç dönse. Heh.
Biraz güneş vuruyor ama.
Dön kız. <laughs>
Bunun annesini çıkarayım sana.
Tam tam jumbo paslı arkadaşlar bu da.
Kaan'cığım.
Çok güzel. Annesine de bakalım Berkan. İçeride yalnız bu arada ben içeriye bakıyorum şu anda dostlar.
Tabii tabii getiriyorum.
Çok güzel paslı kuşlar var.
Şu, şu da annesi böyle kanat kuyruk. Yani. Aynen.
on numara.
Bu da gene babası. Böyle bunların yavrusu da böyle bir öküz yavrusu olmuş.
Şöyle.
Maşallah daha bebe ama yani kuşlar bayağı bir iri.
Hmm. Kuşların da maşallah sağlığı saati yerinde Berkan.
Tabii tabii.
Bir tane hasta kuş yok. Arkadaşlar kümesiniz böyle olması lazım. Bakın paça takımlarında bir tane bok göremezsiniz kuşların.
Tırnaklarında, paçalarında kesinlikle.
He. Yani baktığınız zaman böyle kuşlara bu şekilde ayaklarında falan bir yerinde dışkı olduğunda hayvan hastalanıyor.
Şimdi, şimdi kuşları kırıyorlar. Diyorlar ki böyle boz dumanını atıyor, bal kafa olmuyor kuşların kafası, anladın mı?
Evet.
Boz benekler falan oluyor, sonradan pas oluyor falan diyor. Bizim yavrularımız böyle görüyorum, bebeyken pas oluyor kardeşim.
Aynen.
Kafadan, kanattan böyle, takkadan.
Karnın, alt, karnının altına kadar herhalde gidiyor.
Tabi tabi.
He.
Yani böyle. Bizim yavrularımız böyle doğuştan hani bak şöyle kanat altlarını falan görüyorsun değil mi? Sapsarı.
He.
Yani pası falan böyle oluyor. Daha bu da bebe yavrumuz.
Hmm.
Öyle.
Başlat.
Kaan'cığım bunlar da böyle paslılarımız. Bunların yavruları çıkmak üzere, büyümek üzere. Ee, kanalda böyle bir kişiye de bunlardan hediye edeceğiz. Böyle paslardan güzel, ayaklı, boylu postu.
Yavrulardan.
Tabii he, hayat paylaşınca güzel. Paylaşalım arkadaşlar. Her şey para değil.
Çok güzelmiş ama.
Dostlar ben şimdi söyleyeyim videoda da Berkan'ın yüzü buradayken ben kendim kuşmuş istemiyorum hani hediye hediye et diye.
Yok.
Kendi içinden, kendi gönlünden koptu.
Tabii. Tabii.
Kendi söylüyor ben bir çift hediye etmek istiyorum hani arkadaşlara falan.
Yani arkadaşlara
Yeni başlayan, heves eden, bütçesi olmayan bir arkadaşa hediye etmek istiyorum dedi kendisi. Ben de tabii niye kırayım? Alırım kuşu, hediye ederim birinize.
aynen.
Ya da kendisi hediye eder. Nasıl yaparız bilmiyorum.
Yani bak kardeşim bunların yavruları çıkacak.
Yavruları çıksın.
Dişiyi görüyorsun upuzun.
Evet.
Geçen bu da bu senenin yavrusu erkeğimiz. Kocaman böyle. Yani paslar paçalar da çok güzel bu kuşların.
Evet maşallah.
Yani benekli böyle olacak. Benekleri tane tane olacak. Mesela gene bunlardan ben sana çıkarayım, benekliyi çıkarmıştım.
Şöyle içeriği de göstereyim dostlar. İçerisi çok güzel.
Şöyle benekli bir dişimiz gene.
Kümes. Bunların yavrusu mu?
He, bu da yok yavru değil kardeş bunlar hep.
He, yuva kardeşi.
Aynen. Şöyle ben sana benekleri çıkarayım.
Bunlar üçü aynı soydan dostlar.
Bunlar hep aynı soy. Bu ana dişi hepsinin annesi. Yani kuşların görüyorsun yani kasalarını. Anlatmaya gerek yok.
Fizikler on numara.
Bunlar hep böyle bir soy. Böyle arada bir de veriyor böyle. Bunlar da böyle bir soy kan. Benekler dışarıda salmadı da var.
Maşallah kardeşim.
Kuşlarımız böyle.
Yalnız her şey.
Ha, Mehmet sana bir çift kuş vermiştim kardeşim.
Herkes her şeyi yazar.
Bunları ne yaptın?
Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Vallahi o kuşları çok güzel uçurdum. Uçurduktan sonra bir İzmir'e gittim. Üç ay boşluğum oldu. Bir arkadaşımıza verdim. Şimdi müsait olursak onu da izleriz. Çok memnundum.
İnşallah.
Vallahi Allah razı olsun.
Onun için de ayrı bir video yapacağım.
Allah razı olsun. Her zaman yaparız. Şimdi gene verdim. Onları da koyarız. Bu sefer çok iddialı geliyoruz.
Koyarız kardeşim.
Bilgiler.
Berkan bunlar neci?
Bunlar da Boztakkal ailesi.
Aman bir tanesi içeriye gitti.
İyisiniz. Şey, yumurtalar var ya.
He.
Bunlar böyle benim oynayan boztakkallarım. Salmadaki olanlar.
Bunlar da böyle başka kuşlar ha.
Bunlar benim boztakkallarım işte. Dışarıdaki bütün salmadakilerin hepsi.
Yani he, bunlar tabi bunlar ayrı bir soyu diyorum yani.
Aynı bir soy. Hepsi. Bunlar kardeşim yani hayır o da onların.
Bir tek şu bal kafa farklı galiba. O da bunlardan.
Bütün bütün hepsinin annesi o aslında.
Şu bal kafadan.
Evet o anne şu da baba.
Bol zamanlar.
He.
Tabi.
Ee, hayır.
Şu anne, şu da baba dostlar.
Boz dumanlı. Tam bu da baba.
Pardon, şu anne, şu baba.
İhtiyar. O on senedir benim kendi kuşum.
Ebeyle dede yani.
Aynen. Bunlar böyle torunlar şeyler gene hatta çıkacak. Boz takkalı üretiyorum.
Yavrulara.
Çünkü bunlar çok güzel oynuyor. Yani takla, ses, hoş, her şey var. Kaan bu sene başlattığımda inşallah çekeriz. Ama bir ay iki ay sonra. Şimdi değil.
İnşallah kardeşim.
İnşallah e, bunları da izleriz ya.
İnşallah.
Böyle daha var devamlar. Hep salmalar da biliyorsun.
Evet evet.
Yani bizde bu kadar değil. Bunlar çok en sevdiğim kuşlarım bunlar benim. Oyun kuşu bunlar.
Bu arada dostlar, bu da burası da mesela keyif yeri. Berkan burayı açmış, kuşlar burada havalanıyor, çıkıyor, geziyor, dolaşıyor kafasına göre.
Tabii. Buraya da oturuyorum. Kuşlarımı izliyorum.
Heh, şurada da şurada da oturma yerimiz var, çardağımız.
Aynen. İş yerinde böyle stresim olduğu zaman geliyorum. Kuşlarımı açıyorum. Bizim işimiz stresli. Ben bankanın deposunda çalışıyorum. Halk Bankası'nda.
Evet.
İşimiz stresli olduğu için bu kuşlar sağ olsun bizim stresimizi alıyor.
Berkan, sana da bankacı Berkan deseler olmaz mı?
Yok kral olmaz.
<laughs>
Ya herkes bir bankacı şeyi çıkarmış. İşte bankacı Serkan, bankacı şu, bankacı bu, bankacı Ahmet, Mehmet derken bizim adımız Berkan Taştekin.
Evet.
Biz giyimciyiz. Bizim mağazamız var, giyim mağazamız.
Taştekin giyim değil mi?
Taştekin derim, evet. Biz giyimciyiz ya. Biz bankacı değiliz.
Ve sen de bankada çalışıyorsun diye dedim.
Yok. Biz bankada ameleyiz ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar öyle söyleyeyim. Biz bankanın deposunda çalışıyoruz. Kağıt bölümünde.
Şey, bu bankacı Faruk abimiz de yanlış anlamasın. Videoyu izler mizler.
Yok abi, herkes, biz kimseye bir şey demiyoruz.
Kesinlikle ona bir şey demiyoruz.
Yani bankacı ismi çok.
He.
O yüzden diyorum hani ben bankacı değilim.
Aynen.
Onlar belki bankacı olarak çalışmıştır. Ben bankacı olarak çalışmadığım için diyorum.
Evet. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün de Berkan Taş Taştekin kardeşimin kümesindeydik. Kardeşim sağ olsun bize çay dolduruyor. Vallahi çok güzel misafirliği falan. Ben buraya geldim mi arkadaşlar çok lüks hayata geçiyorum. <laughs>
Arkadaşlar yani kalbinde kötülük olmayan herkesi bekleriz. Kapımız herkese açık. Öyle söyleyeyim ama insanın kalbinde kötülük olmasın. Kalbinde, kafasında, niyetinde kötülük olmasın. Herkese kapımız açık.
Kardeşimiz de burada Ankara'nın bir köşesinde güvercin besliyor. Zula'daki kuşlarını kimsenin göremeyeceği, herkesin gelip göremeyeceği kuşları sizlerle paylaştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz dostlar.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, şu an uçan kuşumuz yok. Kusura bakmayın, böyle boş muhabbet ettik gerek. Siz öyle dersiniz bilmiyorum da kuşçular böyle der. Ama Allah nasip ederse iki ay sonra uçan kuşumuz olacak. Gene Kaan kardeşimizi davet ederiz. O da
İnşallah, inşallah.
bizi kırmaz, gelirse inşallah size bir çekim video bir izletiriz. Herkese izlediği için teşekkür ederim. Buradan herkese sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.